Külkedisi Külkedisi, üvey annesi ve iki üvey kız kardeşiyle birlikte büyük gösterişli bir evde yaşıyordu. Ev parlıyordu ama onun günleri işler ve iç çekişlerle doluydu. Sabahın ilk ışıklarından geceye kadar yerleri siliyor, yemek pişiriyor ve elbiseleri dikiyordu. Yine de nazik gülümsemesi evi sıcacık bir sevgiyle dolduruyordu. Üvey annesi onu bacanın yanındaki tozlu çatı katında uyumaya gönderdi. Elbisesi kurumla kaplandı ve üvey kız kardeşleri ona, külkedisi diyerek alay ettiler. Her gün yorgun elleriyle yemek yapıyor, temizliyor ve dikiş dikiyordu. Ama sessiz kalbinde küçük hayaller hala parlıyordu. Bir sabah kralın habercisi kapılarını çaldı. Tüm krallıktaki genç kızların davetli olduğu büyük bir balo duyurdu. Külkedisinin gözlerinde umutla bir ışık parladı. Ama üvey annesi ve kardeşleri alay edip yüzlerini çevirdiler. O gece üvey kardeşleri ipekler, kurdeleler ve mücevherlerle parıldıyordu. "Ben de gelebilir miyim?" diye sordu. Külkedisi sessiz bir sesle. Üvey annesi zalimce gülümsedi ve onun eski elbisesini parça parça yırttı. Onlar gittikten sonra külkedisi yere oturup ağladı. Gözyaşları dökülmeyense oda yumuşak bir ışıkla doldu. Nazik bir peri belirdi ve fısıldadı. "Ağlama, sevgili kızım." Sihirli asasını salladı. Gümüş iplikler havada dans etti. Yırtık kumaşlar ışıl ışıl bir elbiseye dönüştü ve cam ayakkabılar yıldızlar gibi parladı. Gözlerinin önünde bir bal kabağı büyüyüp altın bir arabaya dönüştü. Fareler güçlü atlara, bir kertenkele ise zarif bir arabacıya dönüştü. "Unutma," dedi peri yumuşak bir sesle, "büyü gece yarısında bozulacak." Kalbi heyecanla çarparken külkedisi sarayın ışıklarına doğru yola çıktı.